Anadolu, kadının ve erkeğin, annenin ve babanın, kız ve oğlan çocuğunun harman olduğu kutsal bir coğrafyadır. Anadolu ailesi derken aileyi oluşturanları ayrı ayrı konuşmak gerekir. Ben bunlardan yalnızca anneyi konuşacağım. Anneyi Anadolu'nun annesi olarak konuşacağım. Anne, çocuğu olmak üzere varlığa gelmiş insandır. Çocuğu olsa da olmasa da o annedir. Yalnızca anne mi? O aynı zamanda bacıdır. Yani kız kardeş, abladır. Anadolu'nun annesi, bacısı, kız kardeşi aynı zamanda. Bilim, sanat ve ahlakın kendine has simgesidir. Konukseverlik, alçak gönüllülük, merhamet sözcükleri onları anlatır. Rum sözcüğü Anadolu demektir. Bacıyan Rum, Anadolu'nun kadınları demektir. Onlar aynı zamanda çadır, keçe yaparken kilim ve halı dokuyordu. İpek üretiyorlardı, pamuğa şekil veriyorlardı. Onlar Anadolu kadınları sadece üretiyorlar mıydı? Hayır. Onlar askerler de aynı zamanda savaşıyorlardı. Neden söylüyorum bunları? Uzakta kalmış tarih sayfaları mı benim derdim? Elbette değil. Bilim, sanat, kültür, yurt için askerlik bugün de var. Anadolu'nun tüm kadınları için onlar keskinliklerini oralarda da sergiliyorlar. Can yakıcı soruya gelmek istiyorum. Canınızı yakmak istemiyorum. Ne ben ne siz Cumhuriyet annesini üzmeyelim. Can yakıcı dediğim hiç düşünmediği bir yanını ona anımsatmak istiyorum. Cumhuriyet'in kadınları, anneler, var olduğunuzun ayrımında mısınız? Varlığınızın size kattığı gücün ve o gücün çocuklarınıza cesaret aşıladığını düşündünüz mü hiç? Erkek veya kız böyle bir anne tarafından doğurulduğu için insandır, askerdir, adam gibi bir aşıktır. Sevmeyi bildiği için savaşmayı bilir. Sevmeyi, savaşmayı bilen tıpkı annesi gibi üretmeyi de bilir. Onları siz doğurdunuz, varlığa getirdiniz. Unutmadınız değil mi? Unutmamalısınız. Bazen unuttuğunuzu düşünüyorum. Unutmak hatırlamama tercihidir. Belleğinizde varlığınıza bitişik duran Anadolu kadınını, Cumhuriyet annesini hatırlayın. Eşine, işine, aşına özen gösterirken aynı özen için varlığı neden eksik kalsın? Siz yoksanız ev, ev yoksa aile, aile yoksa anne, anne yoksa ne eş, ne iş, ne de aş vardır. Yurdun savunması gedik verir. Ne yapmalı? Ailede varoluşumuz pekişmeli. Topluma sıçramak için bu gerekli. Sonra Cumhuriyet Kadınları Derneği örneğinde toplumsal hareketliliğe yön veren, zemin hazırlayan kuruluşlar, hatta siyasi partiler kadının ailedeki varlığını topluma doğrudan katmada önemli araçlardır. Bu söyleşiyi üyesi olduğum Cumhuriyet Kadınları Derneği adına yapıyorum.
Onların madde bağımlılığı karşısında Anneler Hareketi projesini böylelikle haber veriyorum. Ve diyorum ki varlığınızı bizim varlığımıza katın. Güçlenelim. Annelere düşen o kadar çok görev var ki siz isteyin yeter.
Gençlerimizi ve geleceğimizi tehdit eden en önemli ve önlenebilir halk sağlığı sorunlarından biri olan uyuşturucu uyarıcı madde kullanımını önlemede annelerin, ailenin büyük gücünü harekete geçirmek ve çocuklarımızı korumak için Uyuşturucuya Karşı Anneler Hareketi ile herkesi göreve çağırıyoruz. Anneler Hareketi'ne katıl, uyuşturucu bataklığını kurutmak için mücadeleye atıl. Daha fazla bilgi için annelerhareketi.com. Cumhuriyet Kadınları Derneği.